Parametrelerdeki döviz tanımlarımızla devam ediyoruz. Döviz tanımları program ilk kurulduğu zaman programa default olarak yerleştirilmiş para birimleri vardır. F dokuz default'a basıldığı zaman bunlar otomatik olarak program tarafından bu bölüme yerleşecektir. Yerleştikten sonra yapmamız gereken tek şey T L'nin üzerine gelip F üç değiştir deyip burada alt birimi kuruş simgesi olan K R'yi yazıp şurada varsayılan olarak belirle işaretini koyup F iki kaydet demektir. Başka yapılacak herhangi bir değişiklik yoktur. Daha sonra kaydet diyerek oluşumumuzu gerçekleştirmiş oluruz. İlk program default olarak bunları getirdiğinde şu bayraklar yoktur. Burada görünmese de klavyeden F yedi tuşuna bastığımız zaman Athena yetmiş klasörünün içindeki flag klasöründen otomatik olarak bu bayrakları doğru para birimlerine yerleştirecektir. Yeni bir para birimi tanımlayacaksak eğer F iki yeni diyerek buradan tanımını gerçekleştirebiliriz. Eğer ben sadece dolar, T L, Euro ve G B P çalışıyorum, diğerleri kalabalık yapmasın diyorsam eğer bunların üzerine gelip her birinin üzerindeyken F dört sil deyip bunları silebilirim. Diğer fonksiyon tuşları kopya ve inceleme diğer menülerde olduğu gibidir.